Herkese merhaba. Altın, gram altın ve gümüş videosuyla karşınızdayım. Önemli gelişmeler var. Bu gelişmelerden bir tanesi Amerikan Başkanlığı Biden oldu ve Biden'ın Amerikan Başkanı olmasından sonra bunun altın piyasasına etkisi, gümüşe etkisini konuşacağız. Gram altın konusunda da elbette ki içeride Maliye Bakanı'nın istifası söz konusu. İstifası sabah saatlerinde kabul edilir mi edilmez mi tabii henüz belli değil. Henüz bir açıklama yok ilginç bir şekilde. Yani yaklaşık 3-4 saat içerisinde bir açıklama gelmedi istifa kararının ardından. Ve gelişmelere baktığımızda ons altında devam edecek mi? En önemli sorulardan bir tanesi bu. Yani 1950'lere hatta 60'ları gördü. Bakın şuradaki her hareket 50 dolardır. Bu 50 dolarları bir üstüne attığında mutlaka atak yapma ağırlığındadır işlem şekli ve burada 1964'ün üzerinde 2016, 2016'nın üzerinde de 2070 şeklinde düşünebiliriz. Yani önümüzdeki süreçte ben altının devam edeceğini düşünüyorum. Trump olsaydı ya da Biden olsaydı arasında bir fark var mı? Elbette ki bir fark var. Ben Biden geldiği zaman Amerika'nın daha bir savaşçı kimliğine bürüneceğini düşünüyorum ki bu altına yarar. Onu net olarak konuşmak lazım. Yani Amerika tekrardan dış politikada daha etkin olacaktır ve savaşçı kimliğine geri bürünecektir diye düşünüyorum. Ve bundan sonra takip edeceğimiz durumlarda elbette ki açıklamaları olacak. Burada benim beklentim 2120 dolara kadar ilk etapta bir hareketinin olması, başkan seçildiği kararının ardından gelişmeleri takip ederek bunu da biz de sizlere duyuracağız her aşamasında. Ama gelişmeler şu anda bu şekilde. Ve burada aylığa baktığımızda ben size aylıkta şundan bahsettim. Dedim ki 3500 dolar hedefim var. Peki bu 3500 dolar ne kadar gerçekçi? Bakın buradaki harekette özellikle şu noktada oyalanmayla geçebilir diye bahsettiğimiz bir dönem vardı. İki şekil var zaten yapabileceği. Ya oyalanacaktı bu şekilde ya da direkt gidecekti. Yani buradaki direkt gitme hamlesini yapamadı. Neden? Başkanlık seçimi vesairesiydi. Ama oyalanmanın sonucunda ben altındaki hareketin, tabi bunları ileride videolarda tekrardan sizlere sunacağım. 3500 dolara ulaştığımızda altındaki hareketin başladığı dönemi ve o dönemdeki yayınladığım videoları size tekrardan göstermiş olacağım. Ama 3500 dolar zor mu? Hayır, zor değil. İhtimal dahilinde mi? Bence çok yüksek bir ihtimal dahilinde duruyor. Şu an için gelişmeler de bu. Grama geçelim. Gramdaki durumsa 560'ta bir direncimiz vardı. Bu dirence yaklaştık ve oradan itibaren dolar TL üzerinden bir satış yedik. Ve haftanın açılış rakamlarına baktığımızda özellikle içeride Maliye Bakanı'nın istifasıyla dolar TL'nin 8.36'da başladığını düşünürsek gram altında düşük seviyelerden işleme başlayacağız ve bu noktalar aşağı yukarı 514'lere kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Fakat genel hamleyi değiştirir mi dersiniz? Genel hamleyi değiştirmez çünkü dolar TL'de gevşeme olduğu zaman onsun yükseldiği bir döneme denk gelebiliyor ve bu dönemde onsun yükseldiği dönemde kendisini kapatacaktır. Yani Dolar değer kaybedebilir ama ons değer kazanacaktır. Tabi TL'den bahsediyorum. Onsun değer kazanmasıyla tekrardan 560-570 hedeflerine doğru hareketlenme devam edecek. Geçelim buradan benim sistemimdeki duruma. Benim sistemimdeki destek noktasının 511'de olduğunu görüyoruz. Direnç noktasının da, yani daha doğrusu gitme isteği olan noktanın da 560'lar olarak göstermiş. Haftalık olarak bakalım haftalıkta ne durum? Haftalıkta da 502'nin en iyi nokta olduğu görünüyor. Gevşeme halinde. Bu da dolar TL ile alakalı hesaplarsak 502 iyi bir fiyat olarak karşımıza çıkıyor. Geçelim gümüşe. Gümüşte bahsettiğimiz bir nokta vardı. 25 doların, daha doğrusu 24.800'ün üzerinde bir kapanış. Ardından burada bir oyalanma. Oyalanmanın ardından yukarı doğru bir rally. Şimdi oyalanmanın içerisindeyiz. Yani burada birkaç gün oyalanacaktır ve ardından yukarı yönlü 30 dolarları tekrar deneyeceği sürecin içerisine geleceğiz. Neden? Çünkü buradaki şu kırmızıyla görünen trendi kırabilmek üzere ve burayı kırarsa da yeni bir rally başlatacağını düşünüyorum. Peki gramda durum neydi? Gramda ne dediysek o oldu aşağı yukarı 7.12'leri gördü ve buradan itibaren pazartesi açılış itibariyle 6.70 destek. Bu 6.70 niye rakam olarak söylüyorum? Çünkü dolar TL'nin düşüşle açılması ihtimali yüksek ve düşüşle açılma ihtimalinden dolayı 6.70 destek. Hedef noktası ya da kırılması gerekip yeni bir trend başlatabileceği nokta da bu. Yani 7.22, 7.22'nin üzerinde günlük kapanış bizi 7.80'lere kadar taşıyacaktır. Takip edeceğimiz noktalar bu. Tekrar edeyim. 6.70 destek, 7.22'yi aşarsa da 7.80 yeni hedef noktası olacak gram gümüşte olarak değerlendirmemizi yapalım. Ve hepinize hayırlı olmasını diliyorum yeni haftanın. Ve burada Dolar TL videosu da yayında aynı saatte. Onu da mutlaka izleyin çünkü içerideki gelişmeler oldukça hızlandı. Özellikle Merkez Bankası Başkanı'nın istifası, daha doğrusu görevden alınması, Maliye Bakanı'nın istifası derken heyecanlı bir haftaya başlıyoruz. Dolar TL videosunu da izleyin. Görüşmek üzere.